Usta, bugünkü arızamız nedir?
Kardeşim, aracımız Volkswagen bir altı. Bu aracımızda E G R arızası, e, ondan sonra turbo arızası mevcut. Arızaları da göster şöyle. Bu aracımıza E G R sökülecek, turbo sökülecek diye bazı ustalarımız müşterimize bilgi vermiş. Ama bize geldi araç. Bizim tespitlerimiz doğrultusunda gel yaklaş. Aracın emme manifoldu ayrıyeten soğutucu olarak da geçer. Ayrıyeten E G R'nin yolu da buradan geçer. Bak dikkat edersen gel yaklaş böyle. Bak şu E G R'nin girişleri kapalı, fark ettin mi? Tıkanmış. Araç bundan dolayı E G R arızasına düşüyor. Peteği de göster. İçindeki petek de tıkandığı için bu peteğin görevi e, turbodaki havayı alıp soğutarak turboya geri basmasıdır. Tıkandığı için araba yüz elli kilometre hıza geldiği zaman çekiş düşüklüğüne giriyor. Aracımızın arızası mevcut olan arıza bu.